Bundan sonraki adımlarda tabii bir sahanın gerçekliği var, bir masa var. Yani bir Suriye ile ilişkin olarak süre giden çok taraflı, çok sandalyeli bir masa var Cenevre'de. ABD-Rusya arasında varılmaya çalışan bir mutabakat var. Bir taraftan da sahada sıcak gelişmeler var. İşte örneğin Çoban Bey'de IŞİD'in bizim iki tankımızı vurması ve bunu üstlenmesi gibi bu tür gelişmeler masayı da etkileyebilir. E, gidişatı da etkileyebilir. Ama askeri olarak da şunu bilmekte fayda var. Türk Silahlı Kuvvetleri açısından, ÖSO açısından söylemiyorum ama Türk Silahlı Kuvvetleri desteği olmadan da ÖSO'nun performansının ne olacağı çok şüpheli. E, Elbaba kadar gitmek, Mumbiç'e kadar gitmek pek e, ne akılcı ne olası gözükmüyor. E, çünkü bu ikmal hatlarını uzatır. Orada e, tankların yakıtını götürecek işte tankerler gidecek. Belki bir takım sahra hastaneleri kurulması gerekecek. Bütün bunlar çok çok daha fazla sayıda. Şu anda bizim bildiğimiz 350-400 arasında bir özel kuvvetler mevcudiyetimiz var. Tankların işte mürettebatı şeyini saymazsak personeli ee, bu sayının belki 10'la çarpılması gerekecek. Eğer böyle bir bab e, harekatı Mumbiç hele düşünüyorsa ki bir de bunun tabii diplomatik siyasi bedeli olacak. Çünkü bu işte o daha önceki sizle yaptığımız yayında konuştuğumuz bizim ayrıntılarını bilmediğimiz ama Biden ziyaretinde varılmış olduğu anlaşılan mutabakatın çerçevesini de herhalde aşacaktır. Hı hı. Türkiye ile ABD'yi, Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirecektir. Çünkü Rusya da burada uluslararası hukuk vurgusu yaptı ee, Putin. Ee, zaten işte Şam'ın durumu belli. İran yine benzer e, sesler çıkarttı diyelim. Bu itibarla ben e, haritaya da bakıldığı zaman işte arada bir dabik kalıyor. Bu dabikin de IŞİD açısından dinsel önemi var. İşte o malum son nihai savaşın yapılacağı yer falan oldu. Hatta onların yayın organının da adı dabik. Orayı da aldığı zaman o girinti kısım çoban beyin altında kalan birleşiyor. Yani daha düz bir şerit haline geliyor. Ama bu şeritin derinliği e, şöyle 20 kilometre civarında olmuş oluyor. İşte adı üstünde zaten şerit. Yani bu da işin son halini bence eee yansıtır.